Yayılmasıyla ilgili, nasıl bilinç oluşturulmasıyla ilgili herkes görüşlerini bildirdi. Akabinde biz söz alarak RATEM'in Kültür Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla birlikte yaptığımız Aklıma Bir Fikir Geldi yarışmasını kendilerine anlattığımızda inanılmaz ilgisini çekti. Yani biz bunu zaten 13 senedir yapıyoruz, 13.sünü yapıyoruz ve komite başkanı seçtiğimiz Sri Lankalı geçtiğimiz dönemde de başkan olan Şoranga Cellat'ı ben dedim seçici kurulumuza davet ediyoruz sizi. Mutlaka geliyorum. Tarih ne olursa olsun sizin tarihinize göre kendimi programımı ayarlayacağım dedi. Orada WIPO dediğim gibi Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Ticaret Örgütü'nün bir alt kuruluşu arkadaşlar. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü. Ya bütün fikri sinayi hak, sadece fikri haklar değil, sinayi hakların da konuların denetimi ve geliştirilmesi o konusu içerisinde. Oradan da temsilciler vardı. Onlardan da dedik ki böyle böyle seçici kurulumuza gelin, programımıza gelin, ödül törenimizde yapacağımız büyük konferansımıza katılın. Onlar da konferansa bir konuşmacı gönderecekler. Fikri mülkiyetin öğrencilerimize, gençlerimize, iletişim fakültesi öğrencilerine anlatılmakta ve bu çaba içerisindeyiz. Kültür Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü ile birlikte. Bu arada çok özür diliyorum. Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nden de uzman arkadaşımız burada. O da panelimizde konuşmacı olacak. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de geçen sene arkadaşlar biz sektörüz. Değerli hocalarım, biz sektörüz. İletişim fakültelerinden mezun ettiğiniz öğrencileri bizlerin şirketlerinde, yayın kuruluşlarında görev alacaklar. Ancak bizim de tabii sadece uluslararası değil, işte RTÜK'le inanılmaz ilişkilerimiz var. Hatta en son geçtiğimiz ay içerisinde bizim bir projemiz var. Dijitalleşmeye yönelik bir rehber hazırlıyoruz yayıncı kuruluşlarımız için. Sayın RTÜK Başkanımıza da biz sunduk kendilerine ve ortak RTÜK ve RATEM olarak bir ortak komisyon hazırlandı. Konvansiyel yayıncılıkla birlikte dijitalleşme, dijital yayıncılığa geçişte biliyorsunuz ulusal radyo televizyonlar bunu yaptılar ama bölgesel ve yerel radyo televizyon kuruluşlarının bu desteğe ihtiyaçları var. RTÜK de sağ olsun destek verdi. Projeyi yılbaşına kadar bitireceğiz. O geçtiğimiz seneki toplantıda Reklam Verenler Derneği, Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği derken sadece radyo televizyoncular, Reklam Verenler Derneği anlamında gelmesin. Bütün reklam sektöründe dijitalden outdoor'a kadar bulunan o sektörlerde bulunan derneklerin başkanlarıyla yaptığımız bir toplantıda iletişim fakültelerinden çıkan mezun olan öğrencilerin sektörün ihtiyacını karşılamadığıyla ilgili Asaf Hoca'yı da orada o zaman bilgisini vermiştim. Ve bu artık lise öğrencilerinde, liseden mezun olan, üniversitede okumayan veyahut da üniversitede okusa bile kendilerinin yetiştirerek kendilerinin istediği formatta, uzmanlık alanında kendi çalışanlarını kendilerinin yetiştirdiğini söylediler. Hatta bu notu da kendilerine ilettim. Dedim ki böyle İLDEK'le ortak bir toplantımız olacak. Sayın Asaf Hocam da bu toplantıda değerlendirip bir müfredat ve bununla ilgili ne gibi bir çalışma yapabiliriz, bir komisyon mu oluşturalım tarzında bir öneriyle geldi. Biz RATEM olarak müfredatın, sektörün beklentileriyle nasıl ilerleyeceğimizle ilgili işbirliğine her zaman hazırız hocam. Hepinize teşekkür ediyorum.